Terörist açılımı Türk Hava Yolları. Yani şimdi arkadaşlar bu yeni Türkiye'de bu cinler bir de Türk Hava Yolları diye bir şey çıkardı. Turkish Airlines. Şimdi arkadaşlar bu Türk Hava Yolları'nda benim bir tanıdığım çalışıyordu. Tanıdığım değil de öyle duyduydum yani böyle haberlerde okuduydum. Ve bu Türk Hava Yolları arkadaşlar bu Libya'dan işte bilmem ne terörist merörist taşıyorlarmış. Artık bilerek mi taşıyorlar bilmeyerek mi bilmiyorum ama oraya bir havaalanı kurmuşlar. Öyle teröristleri taşıyorlar. Sonra bu çocuk da bunlarla tartışmış, bunu öldürmüşler böyle süpürge sapıyla kafasına vurunca beyni çıkmış. Orada çalışan kadını da dövmüşler. Onu da dövmüşler. Ağzını gözünü morartmışlar, bırakmışlar. Daha sonra arkadaşlar bu kadın şehit, bu oğlan şehit sayılmadı. Bu oğlanı şehit saymadılar. O kadın dedi ki terörist saldırısı değildi. Kamera falan yok. Kamera olsa da saklamışlardır. İşte terörist falan filan saldırısı değil işte. Normal saldırıydı. Badanacılarla kavga etti falan filan öyle. Ne şehit ne gazi. Bak yoluna gitti, bizim Niyazi gömdüler. Bir şeyin reklamı çok yapılıyorsa arkadaşlar onda bir üçkağıtçılık döner yani. Şimdi neyin reklamı yapılıyor? Bankalar, Türk Hava Yolları, metal fabrikaları, Arçelik, Beko, yani bunların hepsi dolandırıcıdır arkadaşlar yani. Karpuz kabuğundan buzdolabı yaptım. Geri dönüş mü lan, bu kadar salak bir şey mi olur? Arçelik orospu çocukları. Sen kimi sikiyorsun amına kodumun şeytanı? İşte arkadaşlar Türk Hava Yolları da işte bu çocuğu böyle gömdüler. Büyük ihtimal tazminat vermemek için o kadına da sus payı vermişlerdir. Şehit de sayılmadı. Şehit gazi maaşı da almadı. Çocuğu da duyduğum kadar böyle biraz artisti de yani. Yani her insanda olan artistlik yani şimdi. Bize adama gidiyorsun böyle bir şey dersen köpürür yani öyle bir yani az çok yani artist dediğim elinde silahla belinde silahla gezmiyor amına koyayım biri. Bir şey dese de vursam diye gezmiyor veya arabasında beyzbol sopasıyla biri bana bir şey dese de götünü kırsam diye gezmiyor yani. Artist dediğim kendi çapında bir anlık öfke yani şehirdeki gibi yani köylü cinleri gibi böyle bilinçli bir şekilde öldürmezler sınır fareleri gibi şeyler.
Neyse işte şimdi sonra bu Eren Bülbül diye biri çıktı. Trabzon'da işte Türk Hava Yolları'nı bir ara uçağını pistten çıkarmışlar diye duydum. Daha sonra devlet operasyonlar yaptı, bir şeyler oldu. Giresun'da dondurdular askerleri, Manisa'da zehirlendiler. Sonra ne olduysa işte bu Türk Hava Eren Bülbül uçağı, Eren Bülbül villası, Eren Bülbül yatı, Trabzon şampiyon oldu falan filan. Neyse de işte şimdi de birini de böyle mobbing yapıp intihar ettirmişler yani. Arkadaşlar devlet bu özelleştirmeyi falan bırakacak. Anlatabildim mi? Özelleştirme bitecek arkadaşlar yani. Terörist dediğim budur arkadaşlar yani. Terörist dediğim böyle dağa gidip böyle aç karnına ölen bunlar terörist değil. Bunlar maldır amına koyayım. Kendinize iyi bakınız.